Magazin dünyasından birçok ünlü isim namaz kılıyor, belki çoğu insan bilmiyor ama bu isimler ibadetlerini yerine getiriyor. Bu isimlerden kimisi oyuncu, kimisi şarkıcı. İşte herkesi şaşırtan o ünlü isimler. Bu tarz içeriklerin gelmesini istiyorsanız videolarımızı beğenip kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Gamze Özçelik. Arka Sokaklar dizisinde Zeynep karakteriyle hafızalara kazınan oyuncu ve Umuda Koşanlar Derneği Başkanı Gamze Özçelik, verdiği röportajda çarpıcı açıklamalarda bulundu. Kapanmayı nasıl başardın sorusuna Gamze Özçelik şöyle cevap verdi. İman etmiş bir insan olarak kapanmak farz, Allah'ın emri, ben bunu kabul etmiş bir insanım, kapanmam gerektiğini biliyorum, İnşallah başarabilirim dedim ve başardım. 5 vakit namaz kılıyor musunuz sorusuna şöyle cevap verdi. Namaz farz, uzun senelerdir kılıyorum çok şükür. Namaz bir kavuşma anı. Kılamadığım zamanlar büyük huzursuzluk duyuyorum ve bir an önce o kavuşmayı yaşamak istiyorum. Umre'ye birkaç kez gitmek nasip oldu çok şükür. En son 8 sene önceydi gidişim. Haliyle çok büyük özlem var şu an içimde. Tekrar gitmek istiyorum kutsal topraklara deyip hacca gitmek istediğini belirtti. Uğur Pektaş. Survivor yarışmasının ardından rol aldığı Arka Sokaklar dizisiyle hafızalara kazınan Uğur Pektaş, 2008 yılında rol arkadaşı Gamze Özçelik'le nikah masasına oturmuştu. Pektaş çeşitli dizi ve projelerde rol alırken 2011 yılında Özçelik'ten boşandı. Bu ayrılığın ardından iki oyuncu da sanat dünyasından ellerini çekerken Uğur Pektaş ise hayatını tamamen değiştirdi, maneviyata yönelen oyuncu 5 vakit namazını kılıyor, işte o görüntüler. Murat Yıldırım. Ramo dizisiyle geniş kitlelere sahip olan Murat Yıldırım 20 Haziran 2008'de Fırtına dizisinin setinde tanıştığı Burçin Terzioğlu ile evlendi. 30 Haziran 2014'te ise boşandılar. Londra'da tanıştığı faslı oyuncu İman Albani ile 13 Kasım 2016'da Adana'da aile arasında gerçekleşen sade bir törenle evlendi. Kız istemek için Recep Tayyip Erdoğan ve Emine Erdoğan devreye girdi. Cumhurbaşkanı da düğün hediyesi olarak bir Kur'an gönderdi. Murat Yıldırım verdiği röportajda namaz kıldığını söyledi. Uğur Güneş. 2011 yılında Yeniden Başla adlı dizide Eray karakterini canlandırarak televizyon ekranlarında yer almaya başladı. Diriliş Ertuğrul adlı dizide Tuğtekin karakterindeki performansıyla göz doldurdu. 2017 yılında yayınlanan İsimsizler adlı dizide Kaymakam Fatih karakteriyle oyunculuktaki başarısını perçinleyen Uğur Güneş, bir zamanlar Çukurova dizisinde mert, dürüst ve sözünün eri bir adam olan Yılmaz Akkaya karakterine hayat vererek gönülleri fethetti. Yakışıklı oyuncu verdiği röportajda namaz kıldığını ve her kıldığında huzur bulduğunu dile getiriyor.
Hülya Avşar. Çocukluğundan beri namaz kıldığını söyleyen ama bunu söylemekten hoşlanmadığını ifade eden Avşar, çocukluğumda Ayvalık'ta 2-3 kez Kur'an kursuna gitmiştim. O zamandan beri kandillerde, önemli günlerde namaz kılarım. Günümüzde çalışma temposu nedeniyle 5 vakit namaz kılmak çok zor. Çalışmak da benim için bir namaz, ibadet, namaz kılmak çocukluğumdan beri beni kesinlikle çok rahatlatıyor. Fırsat buldukça namaz kılıyorum. Önce laikim, namaz kılmaksa Allah'la olan ilişkimde beni çok rahatlatıyor diye konuştu. Murat Göğebakan. Anne ve babası Almanya'da çalışmakta olduğundan 7 yaşına kadar Adana-Almanya arasında yaşadı. İlk orta ve lise öğrenimini Adana'da tamamladı. Bu yıllarda dergah eğitimi aldı, gitar dersleri verdi ve bar çalışmaları yaptı. 1995 yılına kadar Adana'da yaşadı. Rahmetli Murat Göğebakan 1995 yılında hayallerini gerçekleştirmek ve bir albüm çıkarmak için İstanbul'a geldi. Yaşadığı her türlü zorluğa rağmen 1996 yılında Ben Sana Aşık Oldum isimli albümünü çıkardı ve bu albümüyle büyük bir çıkış yaptı. Murat Göğebakan'ın ilk evliliğinden Bülent isminde bir çocuğu var. 1994 yılında ilk eşinden ayrılan Göğebakan, 2000 yılında Sema Bekmez'le evlenmişti. Rahmetli Murat Göğebakan 5 vakit namaz kıldığını ve Kur'an okuduğunu, maneviyata önem verdiğini söylemişti. Kenan İmirzalıoğlu. Ünlü oyuncu Kenan İmirzalıoğlu cami çıkışı objektiflere yakalandı. Beşiktaş'ta bulunan Kılıç Ali Paşa Camisi'nde namaz kılan oyuncu çıkışta cemaatle oturup sohbet etti. Yardım sandığına para atmayı da ihmal etmeyen İmirzalıoğlu, muhabirlerin sorularını cami çıkışı röportaj mı yapacağız beyler diyerek geri çevirdi. Cihangir'de oturan oyuncu evine yürüyerek döndü. Mustafa Ceceli. Yorumcu ve müzisyen Mustafa Ceceli Yeni Şafak'tan Nil Gülsüm'e verdiği röportajda hacdan dönünce benim hayata bakışım da değişti dedi. Sadece müzik kariyeri de değil, kişiliğiyle, tevazusuyla da beğeni toplayan Ceceli'nin röportajından bazı kısımlar şöyle. Dua bir anlamda fiilin ta kendisidir. Ben de kendi içimde bir gün profesyonel sektörde başarılı olabilirim ama nasıl olabilirim? Ben ne zaman profesyonel bir albümde çalışacağım düşünceleriyle ilgili duaların, isteklerin zamanla oluştuğunu gördüm. Daha sonra da çıkan fırsatları iyi değerlendirdiğimi fark ettim. Ünlü oyuncu Mustafa Ceceli artık namaz kıldığını da ifade ediyor. Acun Ilıcalı. Türk televizyon tarihinin dahi iş adamı Acun Ilıcalı hakkında bir sürü şey söyleniyor. Fethullahçı diyen de var, çapkın diyen de. Acun Ilıcalı bir röportajda şunları söylüyor. Hayatımda Fethullah Hoca'yı bir kere bile görmedim. Hiçbir zamanda yakınlığım olmadı. İçki içmiyorum, sigara kullanmıyorum, oruç tutuyorum, namaz kılıyorum ya, oradan ona bağlıyorlar. Bu konuda kimin ne dediği umurumda değil ifadelerinde bulundu.